Evet sevgili seyirciler, Beringen Müzik Kulübü'nün önündeyiz şu anda. Bugün burada arkadaşların bizlere e, gösterecek oldukları çeşitli gösterileri var. Bakalım arkadaşlarımızın marifetleri nasıl? Buyurun hep birlikte gidiyoruz. Selamünaleyküm.
Ne ağlarsın benim zülfü siyam diyoruz. Mi, re, mi, do, mi, re, mi, do diyoruz ki üç, dört. Yavaş. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim
Evet, Yologlu yollarda. Bugün davetimiz üzerine biz bugün Beringen'e geldik. Hocamızla şöyle bir tanışalım.
Merhaba diyelim, merhaba.
Merhaba hocam.
<laughs> Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, biz sizi tabii tanıyoruz da şöyle seyircilerimiz de sizleri tanısınlar.
Ee, ben nasıl söyleyeyim? Müzik Kulüp Beringen. Yeterli mi acaba?
İsim olarak
İsmail Erdoğdu.
İsmail Erdoğdu.
Evet.
Kaç yıldır hocam burada faaliyet e, gösteriyorsunuz?
Valla Müzik Kulüp kuruluşu e, iki bin bir senesinde kuruldu.
iki bin bir.
iki bin birde, iki bin ikide faaliyete geçti bu lokalde. iki bin iki senesinin on bir Ocak iki bin iki. O zamandan beri saz dersimiz devam ediyor burada. Tabii bunun yanında şöyle, bugün bayağı yine gençlerimiz var, bir on beş civarında. Müzik kulübünün kayıtlı olan talebeleri altı yüz elli civarında talebemiz var.
altı yüz elli maşallah.
Ama e, hepsi tabii gelip gitmiyorlar.
Evet.
Bırakanlar oldu, e, evlenenler oldu, ayrılanlar oldu. Hani müzikten ayrılanlar, kopanlar oldu. E, şimdi şu anda hepsini toparlarsak bir seksen civarında talebe var.
Evet, o da çok güzel yani.
Ya, ya.
Büyük bir başarı yani hocam.
Sağ olsunlar, ben e, talebelerimi seviyorum. Talebelerim de beni seviyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz işte.
Evet.
Hocam e, bizlere bir parçanız var mı böyle? Biz sizi böldük böyle de e, arkadaşlar bizi böyle bir parçayla neşelendirebilirse biz de böyle bir neşe, neşeye gelelim. Sohbetimize sonra devam ederiz.
Tabii tabii, neden olmaz?
Ya kaç yıldır e, bağlama çalıyorsunuz?
İki yıldır.
İki yıldır maşallah, yani bu kısa sürede hocamız böyle e, güzel eğitmiş sizleri.
Evet, çok iyi.
Buradan e, Türkiye'de selamlarınızı alalım.
Ee, tüm Denizli'deki akrabalarıma selam ve saygılarımı gönderiyorum.
Evet, plaka yirmi bir miydi? yirmi, pardon pardon yirmi yaklaştık. Evet, şöyle hemen e, devam ediyoruz.
Ya benim adım Öztürk Furkan. Ee, gidiyorum.
Okula gidiyor musun? Kaça gidiyorsun?
Dörde.
Dörde gidiyorsun. E, hobi olarak bağlama çalıyorsun.
Bir de futbol var.
Futbol da var. Nerede oynuyorsun?
Lepesburg.
Lepesburg'da oynuyorsun. Ee, A'da mı oynuyor? Nasıl oluyor? Nasıl e, tam futbolu bilmediğimiz için altyapıyı.
P A F takımında oynuyorum ya.
P A F takımda oynuyorsun. Ne güzel ya. Ya bizim gençlerimizde her, her yetenek var. Görüyorsunuz, bağlama, futbol. Öyle değil mi? Ok, o, okuduğun dal ne üzerine?
Ee, sosyal üzerine gidiyor yani.
Sosyal. Büyüyünce ne olmak istersin?
Vallahi mimarlık düşünüyorum ama
İnşallah. Biz dua ediyoruz. Sizi de tanıyalım şöyle.
Adı belli Zelda.
Adı belli, Zelda. Evet, ne güzel. Çok güzel sesin var ya. Az önce böyle izledim, e, kulaklarım gerçekten pası açıldı ya. Şu anda çok e, hürüm böyle yani. Ne bileyim, çok neşeliyim. Gerçekten güzel söylüyorsun. Kaç yıldır bu bağlamayı çalıyorsun?
Dört sene falan. Ya dört sene.
Dört sene oldu. Okuyor musun?
Okuyorum evet.
Hem okuyorsun hem böyle akşamlardan gelip bağlama çalıyorsun.
Evet.
Ne üzerine okuyorsun?
Ben eee, ekonomi nasıl desem <laughs> ekonomi.
Ekonomi. Türkiye'de memleket neresi?
Kayseri.
Vay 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 otuz sekiz. Kayserili. Öyle mi? Buradan Kayseri'ye selamlarınızı alalım.
Herkese selam var. Aileye, Kayserili'ye <laughs> öyle.
Herkese selam diyoruz. Kayseri'ye selamlarımızı yolluyoruz. Senin selamlarını almadık. Unuttuk. Ee, sen memleket neresiydi?
Ankara.
Ankara. sıfır altı plakamız değil mi? Evet. Sizin de selamlarınızı alalım.
Tüm Ankara'ya selamımı gönderiyorum. İlk önce aileme.
Evet. İlk önce ailesine, sonra tüm Ankara'ya selamlar gönderiyor. Evet. Ee, önce bir parça alalım. Sonra devam edeceğiz inşallah.
Yeni bir talebemiz katıldı. Ritim olarak Mustafa Yologlu diyoruz.
Evet.
Yologlu yollardan yol <laughs> geldi, öyle mi diyelim?
Öyle hocam, öyle.
<laughs>
İnşallah biz de beceririz bakalım.
O zaman bir oldu.
Öğrenmeye geldik buraya, bakalım. Başarırız inşallah.
Şeref verdiniz, sağ olun efendim. Hadi hey on beş diyoruz. Re, re, do, si, la, la, sol, la, si, iki, üç, dört. Hayda!
Hey on beşli on beşli, Tokat yollar taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı, aslan yarın kızın adı Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım ben tanesi on yediye. Aslan yarın kızın adı Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye.
Meltem Dereli.
Memleket?
Nazilli.
Vay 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 vay. Nazilli dediler mi ben e, böyle bir hoş oluyorum. Tabii e, Türkiye'de en sevdiğim yörelerden birisi. Sizin oralarda bu meşhurdur değil mi?
Evet.
Evet. O nedenle mi bu merak?
Ee, hem ondan sayılsın hem de hobi olarak öğrenelim dedik. Biz de bir e, Türk vatandaşı olarak Türk bağlamalarını yani çalalım dedik.
Evet. Sizin sesiniz yalnız e, güzel olduğunu öğrendik. E, arkadaşım bir tanesi size ritim olarak eşlik etse, siz de bir bize türkü söyleseniz nasıl olur?
Fena olmaz.
Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olam sarı gelin, al testini bizde doldur. Kurban olam sarı gelin, al testini bizde doldur.
Gerçekten çok harika söylüyorsunuz. Ee, okuyorsunuz.
Evet.
Ne üzerine okuyorsunuz şu anda?
Ee, şimdi Türkiye'de olarak yani sayısal olarak geçiyor. Yani
Sayısal olarak geçiyor.
e, Allah Allah nasip ederse inşallah doktorluk bakalım.
İleride ne olmayı düşünüyorsunuz? Vay vay vay. Gerçekten çok güzel bir e, dal seçtiniz. İnşallah başarılı olursunuz. E, okursanız olacağına ben inanıyorum.
İnşallah.
Bu arada e, doktor dedikleri için, ablam doktor olduğu için ablama selamlar gönderiyorum. E, burada tabii ki e, bir kızımız daha var. Ondan da şöyle tanışalım. İsim alalım.
İrem Özdemir.
İrem Özdemir. Ee, burada Beringen'de mi kalıyorsunuz?
Evet.
Beringen'de kalıyorsunuz. Yaş kaç?
on iki.
Şimdi e, kızlara sorulmaz ama gençlere sorulur değil mi? Evet. Kaç yıldır bağlama çalıyorsunuz?
yedi aydır.
yedi aydır. Ne güzel ya. Şöyle bize küçük, kısa bir, bir e, nakarat çalabilirsen. Vallahi pes. Hocam size gerçekten bravo. Yani yedi ayda böyle bir öğrenci yetiştirmek yani herkesin
Talebeler.